Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp kazanacaksınız arkadaşlar. Bu arada Baloncraft'ın hemen gelmesini istiyorsanız bu videoya hemen like atmanız lazım. 10.000 like'de bir baloncraft hemen hızlı bir şekilde ertesi gün geliyor arkadaşlar. O yüzden like'larınızı kesinlikle esirgemeyin. Bir de aşağı inmişken abone olup bir de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Zaten bir sürü elmasım gitti diyor. Balon kafa arkadaşlar biliyorsunuz bana kaybetmişti. Burada arkadaşlar uçmuştuk. Beni vurmaya çalışmışlardı. Ben kazanmıştım. Sonrasında arkadaşlar baya bir elmaslara gitti. Kıskanıyorlar şu anda. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Bana doğru geliyor. Evet. Ne var? <laughs> Ne oldu yine? <laughs> Ya, nereden buldun bunu? <laughs> Baksanıza yaptığı hareketlere bakın ya. <laughs> Ya balon kafa işim gücüm var, uğraşamam seninle, tamam mı? Yok bir şey, yok yok, hadi hadi. Şimdi arkadaşlar bir tane troll aldım. Felaket bir tane troll. Ne işin var söyle. Ya beleş elmas şeyleri yapacağım. Makineleri yapacağım da onları ayarlıyorum. Ne yapacaksın? Beleş elmas makineleri işte. Sadece bir kere alabiliyorsun. Beleş ama. Tamam yap, hemen yap. Tamam yapacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar ilk önce bunları yemlemek gerekiyor. Birazcık elmas bırakalım. Tamam. Bu tamamlandı. Buraya da bir tane bırakalım. Tamam. Bakalım çalışıyor mu ya? Bakalım çalışıyor mu? Elmas verecek mi? Uuu, elmas verdi vallahi, baksanıza. Çalıştı be. Noob gördün mü? Hemen aldı gidiyor bir de. Hemen aldı gidiyor arkadaşlar. Birkaç tane daha bırakmamız lazım ki bunlar inansın. Kendiliğinden trollenecekler. Bakalım arkadaşlar. Birkaç tane daha bırakıyoruz. Sonra buraya bir tane daha alet yapalım. Ters maske al şeker diyor. Ne şekeri var bakayım? Ne la bu? Pembe şeker. Ana şeker verdi vallahi. Allah! La bu ne? Ya baksanız arkadaşlar trollemeye falan çalışıyor. Ne la bu? Arkadaşlar ne olabilir ki bu? Baksanıza elmasları falan alıyorlar. Nasıl çalışıyor mu balon kafa? Çalıştı ya. Evet çalışır çalışır. Çalışır. Şuraya da bir tane ayarlayayım da hemen hızlı bir şekilde işime devam edeyim. Oh oh oh, güzel oldu güzel oldu. Şimdi arkadaşlar en son ayarladığım troll. Şimdi Noob'un oraya da bir tane bırakalım. Bitti mi? Bir sürü makine var balon kafa ya, merak etme, bir sürü makine var. Bak orada var, orada var. İstediğine bak yani. Bak. <laughs> Gördün mü? Bak bak hala hala alıyor. Aa bitti mi? Gel gel bak bunda var balon kafa. Gel gel bunda vardır ya. Bunu daha yeni bıraktım. Heh, ne oldu? Ne oldu? <laughs> Gel gel Noob sen de gel. Sen de gel bak bunda da var. <laughs> O ne ya Noob, elmas gibi oldum ya diyor. Gel gel bak buna da gir. Gir bakalım. Ya oraya basacağım bak. Şuraya basman gerekiyor. Bas bakalım oraya. Hayır diğer tarafına. İleri doğru. <laughs> Trolledi. <laughs> Ne oldu lan? İple yapıştınız. He? Ne yapacaksın? Hadi vur bana. Hadi. Ne oldu? O, vurabiliyormuş. <laughs> Vurabiliyormuş. Vurabiliyormuş. Vurabiliyormuş arkadaşlar. Al işte top almamışım ya. Ne oldu? <laughs> <laughs> Zümrüt atıyor. Bana bak, akıllıdır. Hop. Dur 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 dur. Öleceğim. Hayır. Hayır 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 hayır. Ölürsem beni kimse kaldıramaz, o yüzden kaçmalıyım arkadaşlar. İkisini de bağladım. Bakın görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş yürüyorlar. Noob iyi misin diyor. Bakın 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 zümrütlere bakın. Oh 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 oh. Beleş zümrütler bak <laughs> hala atıyor. Ne oldu? Ne oldu? Trolledim seni. He? Akılsız başın cezasını ipler çekermiş. Yok. Kollar çekermiş. Bak bak bak. Bağlandın. Ne oldu? Kısmetin bağlanmış senin ya. <laughs> Vallahi var ya. Bir sürü zümrüt gitti diyor. Tamam sizi çözerim ama 400 elmas. Yoksa hayatınızın sonuna kadar böyle devam edersiniz. Oha yok ki ya. Yapacak bir şey yok. Ne oldu? Hadi. Hadi vur bana. Hadi vur bana. Tamam ya al diyor. Ver. Ver hadi ver. Çözeyim seni. Ana. Ona harbiden verdi la. Ben bu kadar çabuk olacağını düşünmüyordum da. Şimdi balon kafa şöyle bir sıkıntı var. Ben bunun nasıl çözüleceğini bilmiyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hayır hayır. Çözemem çözemem. Ne bileyim. <laughs> Şuna oh, <laughs> çekip buraya bir de. Şuna bak. <laughs> Ya yapacak bir şey yok balon kafa. Aa, bak ya. Kalın böyle bir şey olmaz ki, ne olacak ya? İp çürüyünce tekrardan şey yaparsınız. Kendine de bağlı o zaman. Ya nasıl çözüleceğini bilmiyorum. Baksana buraya bağlanma laneti diye bir şey koymuşlar. Bana yaklaş diyor. Bak bak yaklaş. Hadi bakalım hadi bakalım. Ben seni ileri doğru ittireyim bak. Aa bir şey diyeyim mi? İleri doğru da ittirilmiyor. <laughs> Baksana. Kemireceğim diyor. Hadi bakalım büyük buluşma. Büyük buluşma. <laughs> Bak bak hala atıyor ya. La atmayın oğlum atmayın. Bak zengin edeceğiniz beni. Tamam bunları da aldım. Sonrasında bunu da alırım. Bunu da alırım. Hadi ya hadi hadi baksanız arkadaşlar yavaş yavaş süzülüyor bir de bak bak. <laughs> Çek onu. Oo. Lan hile yapmak yok. Hile yapmak yok. Lan az da kendime yapıyordum vallahi var ya. <laughs> Hadi bakalım. Çözerseniz helal olsun. Ama trolledim seni. Ne oldu? He? Hani trolleyemez. <laughs> Dur, dur, dur. Dur dur tamam. Tamam bir anda saldırdılar <laughs> arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Bayılmamam lazım. Bayılmamam lazım. Heh, tamam. Hop. <laughs> Şu zümrütleri de alayım. Kendim kemireceğim yaklaş diyor. Baksanıza arkadaşlar o kadar çok sıkı bağladım ki havada bile süzülüyor. Bakın bakın. Bak aa aa ölürüm ki ne olacak? Ne oldu diyor. Bayılttım seni. He, bayılttın ne oldu? Tekrardan uyandım. He. Ama sen bayılsan bile bu sende kalacak biliyor musun? No bu kayış ya. Evet evet kayış ya bu. Bunu nasıl söküleceğini bilmiyorum biliyor musunuz? Dişim ağrıdı. <laughs> Ama gerçekten gerçekten benim bir suçum yok yani. Döveceğim seni diyor. Tamam hadi döv. Hop bir anda kaçtım. Hop bir anda biri çekiyor biri vuruyor. Şuna bak. Lan öldürün. <laughs> Bunun evine saklanalım. Arkadaşlar bu evi de dizayn edeceğiz de ne zaman dizayn edeceğiz bilmiyorum. Bak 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 şunlara bak. <laughs> Kırmaya çalışıyorlar bir de. Eyvah eyvah eyvah. Ayvayı yedik. Hayır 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 hayır. Bir dakika. Şunu al şunu al. Tamam. Aa, tamam tamam tamam. Tamam bırakın beni bırakın beni. Nasıl kaçacağım?
Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar çok büyük sıkıntılardayız. İp o kadar dayanıklı değilmiş. Ben o kadar dayanıksız olduğunu bilmiyordum. Vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım. Tamam. Tamam, kaçmaya devam ediyoruz. Baya bir sıkıntıya girdik. Bunu nasıl halledebiliriz? Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar düşünelim, düşünelim. Aha da buldum. Noob toplar nerede ya diyor arkadaşlar. Şöyle bir şey yapsam. Nasıl bir şey yapsam? Nasıl bir şey yapsam? Aha. Aha. Evde yokuz. Evde yokuz. Evde yokuz. Evde yokuz. <laughs> Ha, vuruyorlar. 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 Vallahi vuruyorlar. Gidin lan. Sakladım ki kendimi. Arkadaşlar, arkadaşlar. Kaçmam lazım. Aa, aa, ya hayır ya. <laughs> Hayır ya arkadaşlar. Bir daha troll yapma diyor. Ben yine yapacağım ki. Bekleyin siz. Siz var ya ayvayı yediniz bu sefer. Görünmez oldum mu? Oldum. Elisa'yı çıkarttım mı? Çıkarttım. <laughs> Al işte ya yine yakalandım diyor. Aa bir dakika. Nub'u da hemen hızlı bir şekilde yakalarsak. Aha. Noob nerede doğacak? Hemen arkadaşlar düzeneyi hazırlıyoruz. Aha da burada. Kaçıyor. Dur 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 dur. Bunları ver bakayım. Yardım et Noob diyor. Aha nerede bu? Tamam. O zaman şöyle yapıyoruz. Noob gelene kadar arkadaşlar. Nerede bu? Aha da burada. Bak bak bak. Lan ne haber lan? Duyuyor mu beni? <laughs> Duyuyor mu? Duyuyor mu? Arkadaşlar şuraya bir tane düzenek hazırlıyoruz hemen. Bunu ortaya. Onu da buraya. Tamam. Konuşan fırın diyor. Tamam Noob buraya basar herhalde ya. Ha, ne oldu? Git git uzağa git uzağa. Uzağa git. <laughs> Noob buna sakın basma diyor. <laughs> Oh, güzel oldu. <laughs> Tamam. Dur sakın basma dedi. Bastı arkadaşlar. Şimdi bunları ayıracağız. Ayıralım. Ayıralım. Tamam. Tamam. Hop. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Hop şöyle ayırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Birbirlerine yaklaşmasınlar yoksa kurtulacaklar. Heh, tamam. He ne yapacağım? Kaldın öyle. Beni görebiliyor musun? Oh görebiliyormuş tamam. Seni bir yakalayayım öldüreceğim diyor. Aa bak. Bak kırmış buraya. Seni var ya sıkıştırırım buraya. Elmaslarını ver bana diyor. Hop şunu da kapattım. <laughs> Aa bir dakika bir dakika. Balon kafanın yardıma ihtiyacı var. Ne oldu? Aa vuruyor. Saldırgan. Saldırgan biri. Saldırgan biri. Saldırgan biri. Tamam. Saklanalım arkadaşlar. Bak bak hala atıyor. <laughs> Aa, ya hayır ya. Ya tamam kaldır beni, kaldır beni. Tamam kaldır beni, çözeyim seni. Elmas verdi. Kaldır kaldır hadi bak. Önündeyim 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 önündeyim. Kaldırırsan elmas verir. Kaldır beni hadi ya hadi ya kaldır ne olur ya. Arkadaş değil miyiz? Arkadaş değil miyiz? Kaldır işte. Kaldıramıyorsun değil mi? Pislik. Arkadaşlar hemen gidelim yanlarına doğru. Noob tahtayı kır yanına gel. Çukurdayım diyor. Oo çukur ha? Çukur İdris Baba diyorsun ha? <laughs> İdris Baba diyorsun. <laughs> Ama siz bunu çoktan hak ettiniz. Ben sizi ne zamandır trollemiyordum. Siz hep bana böyle <laughs> yapıyorsunuz. <laughs> Vallahi bak beni mahvedecekler ama arkadaşlar yapacağız, yapacak bir şey yok. Tamam tamam. <laughs> Bir çıkayım göreceksin sen diyor. Arkadaşlar bunlar kurtulduğunda benim direkt kaçmam lazım. Bende klostrofobi var. Çıkar beni diyor. Aa o neymiş ya? Lan bak senin yüzünden. Pislik. Bak bak kırıyor bir de kırıyor bir de. Aa ne oldu lan? Keltoş ne yapıyorsun? Hop üzerini kapattım yine. <laughs> <laughs> Ateş ediyor bir de, şuna bak. Arkadaşlar birbirlerine yardım ediyorlar. Bak bak bak. Yapmayın yapmayın. Şöyle yapsam. Eyvah. Ayvayı yedik. Ayvayı yedik. Elmasları sakla. Bunları sakla. Bunu sakla. <laughs> Eyvah. Geliyorlar geliyorlar. Geliyorlar. <laughs> Gel buraya gel. <laughs> Bırakın beni, bırakın beni. Bırakın beni. Ne oldu? <laughs> Geliyor. Aa, bırakın bırakın beni. Geliyor. Yardım edin. Tamam anlaşma, elmasları vereyim. Ha, beni yakalayamazsın ki. Ben suya atlayacağım. Tamam ver diyor. Yo vermiyorum ki. Oo, diğer tarafa gidiyormuş. Hayır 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 <laughs> hayır. Tamam bana vurursan sen de bayılırsın. Hadi. <laughs> Tekneyi kırmaya çalışıyor. Bana bak, eğer elmasları istersen seni burada bırakırım. Bırakayım mı seni? Elmaslarını <laughs> ver diyor, vermeyeceğim ki. <laughs> Hadi bay bay. <laughs> Arkadaşlar vallahi var ya beni mahvedecekler. Ne yapsam ne yapsam. Ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Bak bak geliyor geliyor. <laughs> Ya öldürecekler beni. Kaçarım ki ben de. Oo, boğuluyorum lan. <laughs> Ha, buraya gelemezsin. <laughs> Arkadaşlar ben kaçıyorum. Edit'in havai fişeği de yok. <laughs> Vallahi geliyor. Tamam ya tamam ya. Of ya, al al. <laughs> Gel gel. Gel gel. Aa, TNT atıyor. Vallahi TNT atıyor. Gel. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Aa, bayılttım arkadaşlar. Bir tane daha vurayım. Gel buraya gel. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Ben kaçayım. Kendinize çok iyi bakın. Bunlar beni öldürecek. Kaç kaç ters maske, kaç ters maske.